Arkadaşlar hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte Fenerbahçe Sevilla maçının maç simülasyonunu eFootball'da yapacağız. Öncelikle Fenerbahçe'ye başarılar dilerim. Umarım turu geçen taraf oluruz. Recep hoş geldin.
Hoş buldum.
Arkadaşlar maçın biz ilk yarısını oynadık. İlk yarısını oynadıktan sonra ikinci yarısını bir türlü başlayamadık. İnternette problem oldu. Videoyu tekrardan çekiyoruz. Umarım hiçbir şekilde problem yaşamayız. Açıkçası biraz da hasta olduğum için böyle maçı çok keyifli sunamayabilirim ama siz izlerken umarım keyif alırsınız. Bol gollü ve Fenerbahçe'nin kazandığı maç ve gerçek hayatta da turladığı maç olsun. Fenerbahçe hiç gol yemesin. Umarım beklentilerimiz bu yönde olur. 3000 abone için ise ayrıca size teşekkür ederiz.
Şöyle maça da başlayayım. Ben de inşallah turu geçtiğimiz güzel bir akşam olur diye umut ediyorum. Yani daha öncesinde yaptık. Yine yapabiliriz.
Ya umarım ya. Bu arada dün şeyin çok şanssız bir
Çok şanslı. Yani 5 dakika 5 dakikada falan maç bitti yani Başakşehir maçı.
31-37 arası 4 gol yedi Başakşehir.
Evet, maalesef. Yani ben en çok Başakşehir'den umutluydum açıkçası.
Ben de ya ben kesin turlar diyordum açıkçası ama işte hiç beklemediğimiz bir durum yaşandı ve gerçekten temsilcilerimizi zor bir tur akşamı bekliyor.
Evet, çok zor kurallar denk geldi ya.
Ya zor kuralların dışında da Recep biraz da nasıl desem ki sana hani gerçekten biraz kabul etmek gerekiyor. Bizim takımlarımız
Evet. Yani bu seviyeden sonrası bizim için olur yani.
gelmiyor, evet. Yani bize Salzburg, yani Salzburg diyoruz, özür dilerim. Daha düşük bütçeli takımlar gelse bile bizi takır takır eliyorlar zaten. Hadi bakalım Ocampos, bakalım Erik Lamela. Erik Lamela da ilk maç çok fena.
Maç skor tahminin var mı
Faul. Kanka 3-0 Fenerbahçe yensin.
diyorsun. Yani ben de ya gol yeriz ama ya inşallah turu geçeriz ya.
Evet. Ya vallahi kanka çok canı gönülden istiyorum Fenerbahçe'nin tur atlamasını. Yani niye olmasın ki?
Orada çok kritik müdahale geldi bu arada.
Evet. Lincoln, Ferdi. Ferdi de gidecek bu yıl ama hadi bakalım. Acuna.
Ferdi'nin talibi çok yani artık parayı kim verirse ya da Ferdi'nin gönlündeki takım hangisi ise büyük ihtimalle gider yani. Bu sezon yolcu bence Ferdi.
Ay Oosterwolde çok kritik müdahale. Ferdi gidecek kanka. Ferdi dışında yani nasıl diyeyim, para edecekse gitsin abi.
Yani tabii ki değeri olan her oyuncuyu satmak mantıklı yani.
Oradaki müdahale kimdi? Çok acayip müdahale.
Zalai.
Evet. Lincoln önü bomboş. Crespo. Biz de abi Ocampos.
Batshuayi şu pasları atabilse çok güzel ama
Ya ilk kez 4-4-2'yi bu kadar sevdim ya. Normalde çok tercih ettiğim bir sistem değil. Ama nedense sanki sol kanat sağ kanatta geliyor gibi. Yani bilmiyorum ben mi?
oyuncular birbirine yakın olduğundan dolayı şey olabilir bence.
Acuna. Bir de çift forvet oynadığın için kanka biri uzun bir tane forvetin varsa aslında.
Evet, çift forvet gerçekten çok avantajlı oyunda.
Evet.
Oy, ilk maçta yapacağın hataya çok benziyordu.
Evet. İlk maçta ya. Bir an o pozisyon aklıma geldi gerçekten.
Ya benim de bu arada. Bu arada arkadaşlar ilk maçı izlemek istiyorsanız da gidin kanalda izleyin. O da çok güzel maçtı bu arada. Gerçekten çok keyif almıştık.
Evet, keyifli bir maçtı gerçekten.
Aklımda gene maç dengeli geçiyor derken Recep'in gene atak yapması geldi.
<laughs> O pozisyonda senin hemen söyleminden sonra golü bulmuştum.
Aynen öyle. Ya ben 4-4-2 eğer normal challenge'larda falan oynarsam bir tane de uzun boylu oyuncu alacağım. Hani top indirebilsin diye. Bu arada gol.
Gol. Ya,
Of! Çok iyi kurtarış.
yani umarım gerçekte de böyle şanssız olmayız ya.
Çok müthiş bir kurtarış yaptı.
Çok iyi kurtarmış bu arada.
Yani kötü vurmamış bu arada ama işte.
Yani bu tamamen kalecinin kurtarışı yani. Batshuayi'nin kaçırdığı bir pozisyon değil bence. Şöyle arka direğe sert bir orta kestik.
Gelen yok ki. Of, çok çok kötü vurdum aslında ya.
Bravo Oktay.
İyi vuramadım bu arada.
Ya yapma Samet ya.
Rafa Mir gene dönen pozisyonu gene yani harcadım aslında Recep pozisyonu, öyle diyeyim.
Evet, bir tık aceleci davrandın gibi orada.
Evet yani gol gelebilirdi. Aslında plase vurmayı denedim ama yani çok da becerikli olduğum söylenemez. Hata, hata.
Yapma ya, oraya mı attın gerçekten o topu? Ta geri döndürdü.
Rafa Mir, Rafa Mir. Çok güçlü. Ayakta kaldı.
Tamam, devamını getir artık.
Gol mü geliyor? Gene kaleci.
Savunmasına kızıyor ama zaten o top dışarı çıkıyordu bence Altay.
Dışarı çıkıyordu ama refleks veriyorlar kankam. Bakalım, umarım golü atabileceğiz ya şu an. Rakitic. Arka direk gol gelir. Rafa Mir. Top. Fernando. Abi gelişini vuramadım.
Artık bir uzaklaştırmamız şart.
Acuna. Yani çok iyi bir pozisyon daha haydi Recep. Gene harcadık.
Tamamen yarı sahamıza yığıldı şu anda oyun yani.
Evet çıkamadın. 5 dakikadır maç öyle.
Evet.
Ama Recep'in vardır bir bildiği. <laughs>
<laughs> Pereira gibi ha, vardır bir bildiği Pereira hocamın.
Vitor Pereira ile görüşmeler yapıldığı söyleniyor. Ne kadar doğru bilmiyorum.
Ya evet, böyle bir haber çıktı.
Yani muhtemeldir ki şeyin ismi neydi unuttum ya. Sizin Jesus dedenin.
Yapma Valencia, çık offside'dan. Direkt kaleye yöneldi top.
Evet çok ilginç pozisyonda.
Bu arada ben arkadaşlar kolay kolay yarı sahamdan başlamıyorum yani. Genelde uzun oynuyorum.
Evet, senin <laughs> PES 21'den beri hep böyle senin genellikle. Ben de tam tersi.
Evet kanka, risk sevmiyorum ya. Geride oyun kurarak oynamak çok iyi ama hani çok gerçekten oyunu biraz hakkını vererek oynamak lazım. O yüzden ben bu konuda iyi olmadığımı düşünüyorum. Fernando faul olması lazım.
Ya yapma abi, çok kötü pas ya.
Aslında kötü pas değil, Valencia'nın suçu bence kanka. Orada koşmadı.
Orada Valencia atmadım ki topu. Solda Rossi'ydi galiba. Rossi'ye denedim.
Ben Valencia attığını düşündüm kankam.
Yok, Valencia atmadım orada.
En-Nesyri gider.
Şöyle Samet kapatır onu ya. Bravo Samet.
Hata. <laughs>
Samet. Maşallah dedik.
Ocampos penaltı. Yani çok gereksiz bir müdahale Recep.
Yani orada yapabileceğim çok da bir şey yoktu ya.
Ay, aslında pozisyonu bir izleyelim de. Ben buradaki pozisyon faul.
Orada pas atacaksın sandım. Oradan kaydım yani.
Aslında aklımda olan şeydi kanka. Falsolu vurmak vardı.
Orada ben de yanlış hatırlamıyorsam Rakitic'ti sanırım. O boştaydı.
Kim kullansın ki abi? 79 Rafa Mir en yüksek olan. Lamela ile hadi Rafa Mir'le kullanalım ya. Rafa Mir.
Hadi Altay.
Rafa Mir.
Ah.
Yani köşeleri atlayacağını düşünerek Recep.
Evet.
Yani pozisyon yani evet maalesef.
Ha, burada Samet ilk başta güzel bir müdahale yaptı. Sonrasında pası kötü atınca zaten.
Aslında kayma senkronizasyon aynı anda olmadığı için.
Yani orada bir açıyı kapatmak istedim ama direkt oyuncunun ayağına kaydığı için
Hadi bakalım.
şöyle erken bir değişiklik yapacağım ya.
Memnun değilsin galiba. Bence iyi oynadım ya ilk kere.
Şöyle King'i alacağım, bir de Emre Mor alacağım ya.
Aslında Recep sende bence tek temel problem şu. Hani ben biraz daha sonuç odaklı ilerliyorum pozisyonlarda da.
Evet, ben alışkanlık yani pas odaklı oynuyorum ben genelde ya.
Sen biraz daha pas. Evet ama şey bu senin oyun tarzın yani.
Evet, genel olarak yani bu maç özelinde değil.
Sen Guardiola hocası. <laughs>
Çok da severim kendisini ya gerçekten. Şöyle.
Peki Arsenal mı City mi bu sene?
Vallahi Haaland rekora gidiyordu, çıkardı ya <laughs> adam.
Çok büyük Messi'ci. Ulan Nianzao. Joshua King.
Ya vur artık Zayt ya.
Niye bu kadar geç tuşa bastım anlamadım. Ocampos. Acuna çok güzel. El Nesiri. Samet. Rafa Mir.
Çok güzel boşluk orası var ya. Topu iyi kontrol edersek Rossi yani.
Yani çok geride. Geride kaldı kanka.
Lamela'ya gelmedi. Aslında uzun oynayacak. Oy, Lamela faul yok. Zalai.
Çok güzel boşluk. Yürü Zayt. Şurası da çok iyi.
Yetişemez. Ocampos alır onu. Ocampos alır onu. Ocampos alır onu. Ocampos. Ocampos. Çok kritik bir müdahale Ocampos'tan. El Nesri. Ay yakalandık. Valencia son anda.
Ya topu bir türlü buluşturamıyorum yani final pasında.
Nianzao. Şimdi kontra çok hızlı çıktık. Çok iyi çıktım Recep. Lamela.
Güzel sürpriz bir şuttu.
Evet, aslında pas atmayı düşünüyordum ama sen iki stoperi de geriye doğru bak.
Evet. Açıyı orada kapatmaya çalıştım olabildiğince.
Evet, ikisi de kapatacak, şut atayım dedim. Çünkü pas imkanım yoktu benim. Aslında sola çekip vursaydım daha iyiydi de. Yani ona da fırsatım belki.
Zayıf ayak yeteneği kötü ya Lamela'nın.
Efendim kanka?
Oyunda zayıf ayak yeteneği kötü Lamela'nın.
Galiba da. İyi kestim gibi ama Altay onu iyi alır ya.
Altay aldı.
Oo, çok ölü noktaya gitti. 2-0. Golü atan El Nasri.
En-Nesyri.
Kanka tam penaltı noktasına gitti top.
Evet. Yani oyuncuyu çekti halde hiçbir şekilde müdahale yapamadım ya.
Bir de kavisli sert geldi Recep ya. Bak tekte dokunuş. 2.
Maalesef.
Yani çok beklenmedik bir skor. Ama Recep comeback sever <laughs> diyeceğim. Valencia, William Araujo çok güzel noktaya. Oosterwolde. İyi kestin. Recep kontra yedin. Gelmedi.
Yani final paslarında bir türlü oyuncuları buluşturamadım ya.
Bence eksik kaldığı nokta zaten o oldu Recep. Yani topu getirme konusunda sıkıntı yok.
Topu getiriyorum ama işte bir türlü
Koş geriye. Rossi çok güzeldi aslında ama bir türlü devamı gelmedi. Nianzao.
yine aynı işte. Yani ceza sahasında bir türlü o topu
Yapma. Çok büyük hata. <laughs> Gol yedim bu arada.
yani Bono geçit vermedi ya.
Evet, Bono oynamamasına rağmen gerçekten <laughs> iyi performans. Çok iyi bir kurtarış Bono'dan. Joshua King.
Şöyle sol ayaklı bir oyuncum var mı bakayım hemen.
Ya bugün kornerden iki kere gol atıyordum ya.
Yok ama Zayt'la kullanayım ya.
Kimle?
Zayt'la kullanacağım. Bakalım şöyle yine arka direğe uzattık ama biraz kısa düştü gibi.
Çok iyi. Samet.
Ya Samet ya gidiyorsun adamın önüne atıyorsun abi ya.
Rafa Mir. Çok büyük hata yaptı.
Gerçekten çıldırmamak elde değil ya.
Evet, çok çok büyük hata yaptı. Ve orada koşuyu da bıraktık galiba Recep. Anlamadım tam olarak. Evet.
Yani iki golde de hatası var ya.
Maalesef kanka oyuncu değiştireceğim.
Ben de bir bakayım değiştirebilecek çok da fazla.
Göbek.
Şöyle kimi alsak.
Oliver Torres var galiba bende. Bu kim? Sağ kanattaki Suso. Tamam, onu da oynatacağım. Bu dosta Gudelj var. Bunu da oynatıyor bildiğim kadarıyla. Teles oynuyor mu bilmiyorum ama Recep Teles'i de oyuna aldım bakalım.
Teles büyük ihtimalle oynar ya.
Evet, onu da oyuna aldım ve şu an 4 değişiklik yaptım. 5'incisi de zaten yapmayacağım. 5 kalsın. Hadi bakalım.
Ya ben de tamamen ofansife çektim yani takımı.
Çok beklemedik bir skor Recep. Yani
Yani ilk maçta da böyle defans hatasından fazlaca gol yemiştim. Yine devam edince demoralize oluyor ister istemez oyun.
Gudelj, Emre, Valencia.
Yok ya bir türlü <laughs> topu kaleye atamıyorum ya.
Ha, girmiyor kaleye, girmiyor. <coughs> Valla Recep yani daha tam tersini bekliyordum işin doğrusu.
Ya şansım çok yaver gitmedi açıkçası ya. Oyunda da bazen böyle momentum olunca ister istemez
Evet oluyor. Hiçbir şekilde istediğini yapamadın zaten.
senden bağımsız hareket ediyorsa yani çok da fazla yapabileceğim bir şey olmuyor.
Suso yani top var ya Recep, bildi benim oyuncuların ayağına yapışıyor.
Yani yok yani top uzaklaşmıyor ya bir şekilde.
Evet. Gene net,
Yani yapabileceğim hiçbir şey yok. Uzaklaştıra bastığım halde topu kontrol edip burada vurmaya çalışıyor yani.
çok net pozisyondu bu arada Recep gene kaçtı.
Vallahi artık <laughs> çok da fazla kaçsa da önemi yok yani.
Aynen maç biraz, evet maç kötü bir şeye geldi.
Sıfıra geldi skor.
Arka direkt gol olabilir.
Ya Ferdi bırak abi zaten çıkacak o top.
Galiba dışarıdan da çevirdi galiba. Yanlış mı gördüm anlamadım.
Hamle yaptı sonunda bir.
Hadi bakalım. Biraz da ölü noktaya kaleci Altay.
Abi nereye atıyorsun yani?
Kankam senin acayip gerçekten.
Allah rızası için. Nereye atıyorsun ya?
Arka direk Suso. Oliver Torres kaleci.
En-Nesyri kapatmaya çalışıyorum. Joao Pedro. Nianzou. Nianzou da bitik abi. Bitmiş adam. Çok büyük hata. Valencia.
Yok. Yani geç çıkardım.
Çok acele ettin gibi Recep. Önün çok boştu kanka. Yani acayip boştun hatta.
Yani ileride olunca dedim vurayım ama iyi çıkardım.
Evet. Aslında top bugün girmiyor Recep.
Ha, aynen yani <laughs> top girmeyince girmiyor yani çok da fazla <laughs> yapacak bir şey yok.
Nasıl geriye doğru çekeceğim bu daş kontra için. Ya onu atmadım, yemin ederim atmadım ya. Üf.
Yok abi yani yapabilecek çok da fazla bir şey yok.
Sağlı sollu Recep 2 dakikadır geliyorsun ama gene çok net pozisyon bu arada Recep. Gene uzun oynayacağım. En-Nesyri indirirse güzel olur. Çok güzel. Arka direk. Rafa Mir. Arka direğe gönderdim de.
Evet, çok hadi Emre Mor oyna hızlıca ya. Geldi bile adam.
Emre. Gudelj. Hiç keşke. Bu iptal etme tuşu ne ya? Anlamadım. İptal edemiyorum topu. Fernando. Çok iyi müdahale. Oliver Torres. En-Nesyri. Müthiş pas. En-Nesyri.
Yani tamamen dağıldım ya.
Kanka bu arada çok güzel pas attı ya buradaki.
Evet, pas çok güzel. Ayak dışı araya güzel bir top.
Mükemmel bir pastı. Hiç böyle bir skor beklemiyordu bu arada Recep.
<laughs> Yani ben de bu kadar kaçıracağımı bekledim ya.
Seninle oynadım hiçbir maçta hiç böyle bir fark oluşmadı bu arada. Daha önce seni atmışlığım vardı galiba 4-1 ya da belki farklı bir skorun vardı, hatırlamıyorum.
Beşiktaş bir Trabzon maçı yapmıştık.
Evet.
Bayağı bir gollü bitmişti o maç.
Ve bayağı farklı yenmişti. Kanka sen oyuncuları çok kaçırıyorsun ya.
Ya oyunculara kaçırma değil de yani nasıl desem istediğim şekilde kontrol edemiyorum ya bazen.
Momentumdan olabilir kankam ya. Altay. Bassana.
Abi dokun artık geriye, topukla sadece çıkartacaksın Pedro ya.
Taç mı korner mi? Yani taç out mu kornermiş.
Şöyle Arda'yla kullanalım ya.
Direkt direkt kaleye mi acaba?
Yok kaleye atmam da şöyle içerideki oyunculara şöyle bir bakayım. Belki Valencia dokunabilirse Pedro'ya geldi ama.
<laughs> Gene kötü. Kanka senin oyuncuların arasındaki mesafe çok garip ya.
Hadi at artık abi, at ya. Gözünü seveyim artık bir pası da geçir yani şurada.
Kankam 4-0.
Vallahi çok <laughs> ağır bir skor oldu açıkçası.
Evet ben de hiç beklemiyordum bu arada. Hiç beklemiyordum. Bayağı şut da attım. 13 şut atabildim. Yani kornerler eşit. Bence tek çok büyük problem ve yaratan konu şu oldu. Pastan öteye böyle o son dokunuşlar gelmedi.
Ya topu son noktaya kadar taşıdım. Son paslar bir türlü oyuncuyla buluşmayınca ya gol de atamadım. İkinci yarıda biraz daha hani buluşturdum topları fakat ama bu sefer de kaleciyi geçemedim. Yani sonuç <laughs> 4-0'a gitti yani maalesef.
Eline sağlık kankam. Biraz da 4-4-2'nin kontra atak kanka.
Eline sağlık yani.
Kontra atak sisteminin de etkisi olabilir bilmiyorum. Yani ben daha kolay pozisyona girebildim çünkü. Eline emeğine sağlık kankam. Umarım akşam tam tersi bir skor ve Fenerbahçe turlar. Benim temennime beklentim bu yönde. Daha farklı challenge videolarına kadar da arkadaşlar beklemeyi ve beklemede kalmayı unutmayınız. Varsa ekleyeceğim bir şey kankam videonun sonuna.
Çok da fazla ekleyeceğim bir şey yok. Senin de dediğin gibi daha farklı içerikler gelecektir. Takipte kalsınlar, destek vermeyi unutmasınlar. Eline emeğine sağlık. Teşekkür ederim Metin'ciğim.
Ben teşekkür ederim kankam.